Merhaba arkadaşlar, bugün size kötü bir haber vereceğim. Muhtemelen hepiniz biliyorsunuz ama Roblox Türkiye'den erişim engeli aldı. Yani ban yedi diyebiliriz. Ve biz ona rağmen Roblox'a gireceğiz. Şu anda karşımda gördüğünüz site, onun linkini bu arada yorumlara ya da açıklamaya bırakırım. Muhtemelen yorumlara bırakayım. Oradan siz tıklarsınız. Hangi cihazınız varsa indirin işte. Ben Google Play diyeceğim. Çünkü benim telefonum Android. iOS falan buraya atıyor işte. Bunu indirin, indirin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi telefonuma indirdim bu uygulamayı. Şimdi açıyoruz. Eğer ben link koymamışsam arkadaşlar Cloudflare yazarak da bulabilirsiniz. VPN profilini yükle, izin vereceğiz arkadaşlar. Sadece izin verin. Bakın tamam diyeceksiniz. Bağlantı kesildi. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bağlantı denetleniyor falan filan. Bağlansın bu. Böylece şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Instagram'a da girebilirsiniz. Bakalım bağlandı mı? Evet, bağlandı. Şu anda bağlandı olarak gözüküyor. Arkadaşlar evet, şu anda açılmasını bekliyorum. Yani ben de tam olarak olur mu bilmiyorum ama sizinle birlikte deneyeyim şu anda. Açırsa yani iyi olur. Evet arkadaşlar, hesaba girmeye çalıştığımda 3. dakikadaydık ama şimdi 7. dakikadayız. E-postaya kod gönderdi. 49 44 29 49 44 29. 30 gününe bu cihaza güvenmiyorum. Şimdi arkadaşlar hesaba girecek. Yani öyle olması lazım. Şu anda ana sayfada. Aynen bak burada oyunlar çıkıyor ama burada niye bir şey çıkmıyor? Aynen çıktı arkadaşlar. Bakın. Bu benim hesabım. Hatta bakın bunlar da arkadaşlarım. Bakın. Sizinle bu oyuna girmeye çalışacağım. Girer mi acaba? Kral Şakir RP mi? Arkadaşlar bu Roblox'un banlanması da çok saçma. Yani şu anda bana gayet normal geldi. Açıldı yani, ben gayet şu anda Roblox'ta oynayabiliyorum.
Biraz donma yaşanabiliyor, evet. Yaşanıyor, hatta bayağı bir yaşanıyor. Şunu ben bir düşüreyim, belki o zaman iyi FPS verir. Bakın arkadaşlar böyle. Mesela diyelim bu geldi, buna küfür etti ve tacize bulundu. Bizim ne suçumuz var hacı? Bakın burada yine de Türk var arkadaşlar. VPN olmayan, yani VPN olmadan girilmeyen bir uygulama olursa ben bulurum illa bir şey. Araştırıp bulurum. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. İşinize yaramıştır da. Roblox oynayanlar için diyorum. Oynamazsanız bile işinize yarar yani, illa birine söylersiniz. Böyle arkadaş ortamında hava atarsınız oynayan biri varsa. Neyse arkadaşlar, kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.